Adına Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Gabon Cumhuriyeti adına Milli Savunma Bakanı Brigitte Onkanoa, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Gabon Cumhuriyeti Hükümeti arasında askeri eğitim işbirliği anlaşmasını imzalayacaklardır.
Le premier accord sera signé au nom de la République de Turquie par le ministre de la Défense, Monsieur Yaşar Güler, et au nom de la République gabonaise par Madame le ministre de la Défense, Madame Brigitte Onkanoa. Le gouvernement de la République de Turquie et le gouvernement de la République gabonaise signeront l'accord de coopération en matière de formation militaire.
İkinci anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti adına Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Gabon Cumhuriyeti adına Milli Savunma Bakanı Brigitte Onkanoa, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Gabon Cumhuriyeti Hükümeti arasında askeri sağlık alanında eğitim ve işbirliği protokolünü imzalayacaklardır.
Le deuxième accord sera signé au nom de la République de Turquie par le ministre de la Défense, Monsieur Yaşar Güler, et au nom de la République gabonaise par Madame le ministre de la Défense, Madame Brigitte Onkanoa. Le gouvernement de la République de Turquie et le gouvernement de la République gabonaise signeront le protocole de formation et de coopération dans le domaine de la santé militaire.
Üçüncü anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti adına Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Gabon Cumhuriyeti adına Milli Savunma Bakanı Brigitte Onkanoa, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Gabon Cumhuriyeti Hükümeti arasında nakdi yardım uygulama protokolünü imzalayacaklardır.
Le troisième accord, au nom de la République de Turquie, par Monsieur le ministre de la Défense nationale, Monsieur Yaşar Güler, et au nom de la République gabonaise, par Madame le ministre de la Défense nationale, Madame Brigitte Onkanoa, le gouvernement de la République de Turquie et le gouvernement de la République gabonaise signeront le protocole de mise en œuvre de l'aide financière.
Dördüncü anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti adına Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Gabon Cumhuriyeti adına Su ve Enerjiye Erişim Bakanı Philip Tonangoy, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Gabon Cumhuriyeti Hükümeti arasında enerji alanında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptını imzalayacaklardır.
Le quatrième accord sera signé au nom de la République de Turquie par le ministre de l'Énergie et des Ressources naturelles, Monsieur Alparslan Bayraktar, et au nom de la République gabonaise, le ministre de l'Eau et de l'Accès à l'énergie, Monsieur Philippe Tonangoy.
Le gouvernement de la République de Turquie et le gouvernement de la République gabonaise signeront un protocole d'accord de coopération dans le domaine de l'énergie.
Beşinci anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti adına Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Gabon Cumhuriyeti adına Petrol ve Gaz Bakanı Sosten Nguema Nguema, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Gabon Cumhuriyeti Hükümeti arasında hidrokarbonlar alanında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptını imzalayacaklardır.
Le cinquième accord, au nom de la République de Turquie, le ministre de l'Énergie et des Ressources naturelles, Monsieur Alparslan Bayraktar. Au nom de la République gabonaise, le ministre du Pétrole et du Gaz, Monsieur Sosthène Nguema Nguema. Le gouvernement de la République de Turquie et le gouvernement de la République gabonaise signeront un protocole d'accord de coopération dans le domaine des hydrocarbures.
Altıncı anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti adına Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Gabon Cumhuriyeti adına Bölgesel Entegrasyon ve Yurt Dışındaki Gabonlulardan sorumlu Dışişleri Bakanı Michel Regis Onanga Ndiaye, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Gabon Cumhuriyeti Hükümeti arasında madencilik alanında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptını imzalayacaklardır.
Le sixième accord, au nom de la République de Turquie, le ministre de l'Énergie et des Ressources naturelles, Monsieur Alparslan Bayraktar. Au nom de la République gabonaise, le ministre des Affaires étrangères, de l'Intégration régionale et des Gabonais de l'étranger, Monsieur Régis Michel Onanga Ndiaye. Le gouvernement de la République de Turquie et le gouvernement de la République gabonaise signeront un protocole d'accord de coopération dans le domaine minier.
Yedinci anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti adına Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Gabon Cumhuriyeti adına Bölgesel Entegrasyon ve Yurt Dışındaki Gabonlulardan sorumlu Dışişleri Bakanı Michel Regis Onanga Ndiaye, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı ile Gabon Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı arasında protokol alanında işbirliğine ilişkin mutabakat muhtırasını imzalayacaklardır.
Le septième accord, au nom de la République de Turquie, le ministre des Affaires étrangères, Monsieur Hakan Fidan. Au nom de la République gabonaise, le ministre des Affaires étrangères chargé de l'intégration régionale et des Gabonais de l'étranger, Monsieur Michel Régis Onanga Ndiaye. Le ministère des Affaires étrangères de la République de Turquie et celui des, de la République gabonaise signeront un protocole d'accord de coopération dans le domaine du protocole.
Sekizinci ve son anlaşma Türkiye Cumhuriyeti adına Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Gabon Cumhuriyeti adına Bölgesel Entegrasyon ve Yurt Dışındaki Gabonlulardan sorumlu Dışişleri Bakanı Michel Regis Onanga Ndiaye, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Gabon Cumhuriyeti Hükümeti arasında eğitim, mesleki ve teknik eğitim ve öğretim alanlarında işbirliği anlaşmasını imzalayacaklardır.
Le huitième et dernier accord, au nom de la République de Turquie, le ministre des Affaires étrangères, Monsieur Hakan Fidan, au nom de la République gabonaise, le ministre des Affaires étrangères chargé de l'intégration régionale et des Gabonais de l'étranger, Monsieur Michel Régis Onanga Ndiaye. Le gouvernement de la République de Turquie et celui du Gabon signeront un accord de coopération dans les domaines de l'éducation, de l'enseignement professionnel et technique et de la formation.
Anlaşmaların imza töreni sona ermiştir. Arz ederim.
Mesdames et messieurs, messieurs les chefs d'État, ainsi prend fin la cérémonie de signature des accords entre la République de Turquie et la République gabonaise.
Sayın Cumhurbaşkanı, saygıdeğer bakanlar, kıymetli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Cumhurbaşkanı Sayın Nguema ve heyetini Türkiye'de ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Gabon bölgesinin istikrarına katkıda bulunan, doğal zenginlik ve çeşitliliğe sahip, uzun yıllardır işbirliği içinde bulunduğumuz dost bir ülkedir. Bu dostluğumuzu karşılıklı ziyaretlerle daha da geliştiriyoruz. Bildiğiniz üzere Gabon, iki bin yirmi üç yılında girdiği geçiş dönemini müteakip Cumhurbaşkanlığı seçimlerini başarılı şekilde gerçekleştirdi. Önümüzdeki aylarda yapılacak parlamento seçimlerinin de ülkenin istikrar ve huzuruna katkı sunmasını diliyorum. Halkın güçlü desteğini alan Cumhurbaşkanı Sayın Nguema'yı bir kez de huzurlarınızda tebrik etmek istiyorum. Bugün yaptığımız ikili ve heyetler arası görüşmelerde aramızdaki işbirliği potansiyelini ayrıntılı şekilde değerlendirdik. Biraz önce imzaladığımız anlaşmalarla ilişkilerimizi ileriye taşıma irademizi teyit ettik. Son dönemde şirketlerimiz inşaat ve enerji alanlarında Gabon'da önemli projeler alıyor. Müteahhitlerimizin üstlendiği projelerin toplam değeri iki buçuk milyar doları aştı. Sayın Nguema'nın önderliğindeki kalkınma stratejisi kapsamında bilhassa konut, Enerji, dijital dönüşüm ve madencilik gibi alanlarda özel sektörümüzün görev almaya hazır olduğunu kendilerine ifade ettim. Aynı şekilde tarım, balıkçılık, bilim ve teknoloji gibi alanlarda da Gabon'la tecrübemizi paylaşmaya hazırız. Kıymetli basın mensupları, Türk Hava Yolları'nın doğrudan uçtuğu Gabon'da Türkiye Maarif Vakfımızın iki bin on sekizden beri sürdürdüğü hizmetleri çok değerli görüyorum. Halen yedi yüze yakın öğrencinin eğitim aldığı okulun kapasitesini artırmaya ve yeni eğitim kurumları açmaya hazırlanıyoruz. Gabon, Afrika kıtasında FETÖ ile mücadelemize en hızlı destek veren ülkelerin başında geliyor. Kendilerine bu vesileyle bir kez daha teşekkür ediyorum. Afrika'daki dost ve kardeş ülkelerle ilişkilerimizi bütüncül, kurumsal ve sistematik bir çerçevede ilerletmeye kararlıyız. Afrika'nın sorunlarına Afrikalı çözümler bulunması ilkesi çerçevesinde eşit ortaklık ve kazan kazan temelinde istikrara ve kalkınmaya katkıda bulunmayı sürdürüyoruz. Kıtanın dört bir yanını kucaklayan diplomatik temsil ağımız bu güçlü irademizin en açık işaretidir. Afrika'da iki bin iki yılında sadece on iki büyükelçiliğimiz bulunurken bugün kırk dört büyükelçiliğimiz kıtada faaliyet gösteriyor. Bu çerçevede Libreville Büyükelçiliğimizi de iki bin on ikide faaliyete geçirmiştik. Afrika'daki Afrika Büyükelçiliklerinin sayısı bugün itibariyle otuz sekize ulaşmış ve başkentimiz bu açıdan diplomatik bir merkez konumuna gelmiştir. Değerli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanı ile Gazze'deki soykırımı da görüştük. Afrikalı kardeşlerimizin Filistin halkıyla güçlü dayanışması malumdur. İsrail'in Gazze'de yirmi iki aydır sürdürdüğü katliam politikasına en net tepkilerin geldiği bölgelerden biri de Afrika kıtasıydı. Masum çocukların açlıktan öldüğü, gıda yardımı almak için toplanan sivillerin bilerek kurşunlandığı bir vahşet tablosuna kimse sessiz kalamaz.
Zerre kadar vicdanı, merhameti, insanlık onuru olan herkesin bu zulüm karşısında sabır taşı çatlamak üzeredir. Önceliğimiz Gazze'li kardeşlerimize insani yardımların ulaştırılmasıdır. İnsanlık cephesi olarak bu zulmün durdurulması için ne gerekiyorsa onu yapmakla mükellefiz. Son günlerde Fransa ve İngiltere başta olmak üzere Avrupa'dan yükselen insani tepkileri çok kıymetli buluyoruz. Filistin devletinin tanınmasına yönelik atılan her türlü adımı memnuniyetle karşılıyoruz. İsrail'in soykırım politikasına karşı verilecek en etkin cevaplardan biri bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde iki devletli çözüme destek olmaktır. Geçtiğimiz günlerde Fransa Cumhurbaşkanı Sayın Macron'u telefonla arayarak aldığı cesur karardan dolayı kendisine tebriklerimi ilettim. Gazze'deki insani felaketin önlenmesi hususunda Cumhurbaşkanı Sayın Nguema'nın da bizimle benzer duyguları paylaştığını gördüm. Önümüzdeki günlerde İsrail hükümeti üzerindeki baskının daha da artması için çalışacağız. Gazze'li kardeşlerimize yalnız olmadıklarını daha fazla hissettireceğiz. Bölgede bir an önce ateşkesin sağlanması ve kalıcı barışın tesisi için çok daha fazla gayret göstereceğiz. Burada şunu da özellikle ifade etmek isterim. Biz hükümet olarak Gazze konusunda siyasi polemik peşinde değiliz. Gazze'deki kardeşlerimizin acısını hafifletmenin, yaralarına şifa olmanın, bir deri bir kemik kalmış Gazze'li o masum yavrulara yardım elimizi daha fazla uzatmanın derdindeyiz. Ülkemizdeki tüm siyasi aktörlerden de konuya aynı yüksek hassasiyetle yaklaşmalarını, Türkiye'nin tüm dünyada takdir toplayan çabalarına zarar verecek cahilce söylemlerden uzak durmalarını bekliyoruz. Bu düşüncelerle ülkelerimiz arasındaki dostluğun teyidi niteliğindeki bu ziyaret için Sayın Cumhurbaşkanı ve kıymetli heyetine teşekkür ediyorum.
Cumhurbaşkanı Sayın Nguema'nın bugün ve yarın iş çevreleriyle yoğun bir programı var. Yarın İstanbul'da gerçekleştirilecek Türkiye Gabon İş ve Yatırım Forumu'nun başarılı geçmesini temenni ediyorum. Dost Gabon halkına en kalbi selamlarımı gönderiyorum. Şimdi sözü değerli dostuma bırakıyorum.
Merci, Monsieur le Président Recep Tayyip Erdogan.
Çok teşekkürler Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Excellence, Monsieur le Président,
Sayın Cumhurbaşkanı,
Mesdames et Messieurs les membres des deux gouvernements, distingués invités, Mesdames et Messieurs, je voudrais à l'entame de mon propos m'acquitter de l'agréable devoir de remercier Son Excellence Recep Tayyip Erdogan, président de la République de Turquie,
hanımefendiler, beyefendiler, her iki ülkenin heyetinin mensupları, kıymetli e, basın temsilcileri, e, Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ve Türkiye Türk hükümeti ve halkına bizlere göstermiş oldukları sıcak misafirperverlikten dolayı şükranlarımı iletmek isterim.
le gouvernement et le peuple turc, pour l'accueil particulièrement chaleureux qui m'a été réservé, ainsi qu'à la délégation qui m'accompagne depuis notre arrivée à Ankara, magnifique ville chargée d'histoire.
Ankara'ya ilk gelişimizden beri bu şehrin nasıl tarihle dolu olduğunu kendi gözlerimizle gördük.
Cette rencontre a été l'occasion de saluer l'excellence des relations d'amitié et de coopération qui unit la République gabonaise et la République sœur de
Bu ikili e, görüşmemiz sayesinde e, bir kez daha ikili ilişkilerimizin ne kadar mükemmel düzeyde olduğunu e, tespit ettik ve her iki ülke arasındaki ilişkilerin daha da güçlendirilmesi konusunda e, hem fikir olduk.
En effet, depuis le coup de la libération du trente août deux mille vingt-trois, le Gabon écrit une nouvelle page de son histoire.
otuz Ağustos iki bin yirmi üç tarihi itibariyle Gabon tarihinde yeni bir e, sayfa açılmıştır.
Après dix-huit mois de transition équilibrée, qui se solde par des élections libres, transparentes et apaisées.
on sekiz aylık bir örnek geçiş döneminden sonra özgür ve şeffaf e, Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapılmıştır ülkemde.
Mon pays jouit d'une excellente renommée sur la scène internationale.
Ve ülkem uluslararası e, bağlamda da bir örnek teşkil etmiştir.
Le Gabon a ainsi assaini ses finances publiques et rendu son cadre juridique plus attrayant et propice aux affaires.
Gabon bu çerçevede e, hem e, kendi hukuki çerçevesini daha güçlü bir hale getirmiştir ve bununla beraber yatırım çekmek açısından da e, yenilemiştir ve e, kamu maliyesinin ıslahı konusunda da gerekli çalışmaları yapmıştır.
Nous avons engagé de vastes chantiers de travaux publics à travers tout le pays pour rattraper le retard accumulé durant des décennies.
E, buradaki amacımız ülkeyi, e, ülkemizi e, kalkınma düzeyini arttırabilmek ve gelişmişlik seviyesine getirebilmektir.
Au cours de notre entretien, le président Erdogan et moi-même,
E, yapmış olduğumuz görüşmelerde Sayın Cumhurbaşkanı ile beraber e,
nous nous sommes engagés à œuvrer pour le renforcement de notre partenariat.
ortaklığımızın güçlendirilmesi konusunda hemfikir olduk.
À ce titre, la consolidation d'un cadre juridique a été évoquée à travers la mise en œuvre des accords existants,
Bu bağlamda e, bir hukuki çerçevenin gerekliliği konusunu vurguladık. Bunu da e, mevcut anlaşmalar çerçevesinde yapabileceğimizi dile getirdik.
l'examen de projets d'accords et la signature de nouveaux accords, notamment dans les domaines de la défense et de la diplomatie.
Hem taslak anlaşmalar hem de yeni anlaşmaların imzalanması konusunda özellikle de savunma ve diplomasi alanında hemfikir olduk.
Dans ce cadre, nous avons Avons réaffirmé notre volonté à hisser la coopération économique et commerciale au niveau des relations politiques et diplomatiques qu'entretiennent
Bu çerçevede bir kez daha şunu dile getirdik ki iki ülke arasındaki ekonomik ve ticari işbirliğini mevcut diplomatik ve siyasi e, işbirliği düzeyine çıkartmamız gerekmekte.
de faire de l'axe Libreville-Ankara un modèle de partenariat dynamique au bénéfice des peuples frères gabonais.
Ve Libreville ve Ankara eksenini bir dinamik ortaklık modeli haline getirmemiz gerektiği ve hem Türk hem de e, Gabon halkının e,
Mon pays, le Gabon, se réjouit pleinement de l'intérêt manifesté par les entreprises et le gouvernement turc dans des domaines divers.
menfaatleri çerçevesinde kullanıma sunmaya karar verdik. Türk şirketleri farklı alanlarda Gabon'da faaliyetlerini yürütmektedirler.
Et se félicite du renforcement de cette relation bilatérale empreinte de respect mutuel, de franchise et de compréhension réciproque.
Bundan dolayı memnuniyetimizi de dile getirmek isteriz. İkili ilişkilerimiz ikili saygı çerçevesinde ve ikili birbirimizi anlama çerçevesinde devam etmektedir.
L'expertise turque dans le domaine des affaires est d'ailleurs déjà démontrée.
Türk uzmanlığı ve deneyimi özellikle iş alanında bizlere son derece yardımcı oldu.
Elle se actuellement sur le terrain à travers des entreprises telles que Suma, F B, B G M
Özellikle sahada Türk şirketleri Suma, F P Group, B G M
et Karpowership.
ve Karpowership gibi şirketler sayesinde e, ekonomimize önemli katkılarda bulundular ve bugün burada imzalamış olduğumuz anlaşmalarla beraber daha da fazla Türk şirketinin faaliyete geçeceğine karşı inancımız tam.
Nous attendons encore beaucoup d'autres à travers les accords que nous venons de signer. Par ailleurs, nous avons convenu de renforcer la coopération entre les deux pays en l'élargissant au domaine des mines, de la défense, de l'industrie et de la pêche.
E, İki ülke arasındaki işbirliğinin daha da genişletilmesi konusunda da Sayın Cumhurbaşkanı ile hemfikir olduk. Bu alanlar madencilik, sanayi, balıkçılık gibi farklı alanlardır.
S'agissant des questions multilatérales, le Gabon et la Turquie ont salué la convergence de vues que partagent les deux États au sein des instances internationales,
Çok taraflı hususlar bağlamında Türkiye ve Gabon yine iki devletin uluslararası kurum ve kuruluşlar nezdinde aynı fikirleri paylaştığı konusunda yine hemfikirdir.
notamment sur les questions de paix et de sécurité, le règlement pacifique des conflits, la lutte contre les changements climatiques
Özellikle barış ve güvenlik, çatışmaların barışçıl çözümü, iklim değişikliğiyle mücadele gibi hususlarda aynı görüşleri paylaşmaktayız.
et bien d'autres. J'ai enfin félicité mon homologue, cher aîné, pour la politique d'ouverture affirmée vers l'Afrique, matérialisée par les différents sommets Turquie-Afrique,
Bir kez daha Sayın mevkidaşımı Türkiye'nin Afrika açılımı politikası çerçevesinde kutlamak isterim. Türkiye ve Afrika arasında farklı zirveler düzenlenmiştir.
et son implication dans le règlement des conflits sur le continent.
Bunlar ikili ilişkilere çok önemli katkılarda bulunmuştur ve tabii ki kıta üzerindeki çatışmaların da barışçıl çözümü hususunda önemli katkıları olmuştur.
Que la paix revienne dans la zone, dans la zone de Gaza.
Umarız aynı şekilde Gazze'ye de bir an önce barış ulaşır.
Au terme de notre entrée, j'ai formulé l'endroit à l'égard de Monsieur le Président Recep Tayyip Erdogan mon intention de le recevoir à Libreville dans le cadre d'une visite d'État.
Bununla beraber diğer başka dile getirdiğim husus ise Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı en kısa sürede Libreville'de bir resmi devlet ziyareti bağlamında ağırlamayı, ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyacağımı da dile getirdim.
Je vous remercie.
Çok teşekkürler.